Bende Porsche var, bende Merso var. Alırım istersen bir tane de Pentagon. Ben efsaneyim. Oo, en ucuz çantam gitmiş k. Tempo muydu lan o şarkı? Tempo.
Biraz daha açabilir miyiz Cano sesi? Ver bakayım Akton. Wow. Baba şarkı yaptı, ülkeyi sağladı. Baba şarkı yaptı, ülkeyi sağladı.
Salladı.
Oh. Oh.
Ah.
Bab, bab, bab.
Ah, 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 ah.
Şarkı yaptı, ülkeyi salladı.
Salladı. Ah.
Lvbel C beş en güzel kızları tavladı.
Salladı.
Wow. Senin ex durmadan benim için ağladı. Paraları koyacak yerim o kadar kalmadı.
Ah.
Senin için ne kadar delirdiğimi bir bilsen. Senin için uyku bile uyumadım bir bilsen. Senin için yaptıklarımı ah bir bilsen. Ama sarışın kızlar tavladı beni. Ben de onlarla gezerim aşkım. Gördüm hepsini, kapıyı açtım. Yaşıtlarıma göre paraları bastım. Gönlüm paraları kızlara saçtım. Bende Porsche var, bende Merso var.
Bende Merso var.
İstersem alırım bir tane de Bentayga.
Alırım bir tane de Pentagon.
Ben efsaneyim. En ucuz çantam yetmiş k Bottega. Ben ne yaparsam sizin için o olur. Lvbel C beş çok yüksek bir tempodur. Ben ne yaparsam sizin için o olur. Lvbel C beş çok yüksek bir tempodur. Senin için ne kadar delirdiğimi bir bilsen. Senin için uyku bile uyumadım bir bilsen. Senin için yaptıklarımı ah bir bilsen. Ama sarışın kızlar tavladı beni. Lvbel C beş çok yüksek bir tempodur. Lvbel C beş çok yüksek bir tempodur. Hey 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 hey. Wow. Zorlama. Söyledim on bira. Beşiktaş modeller diyor gelsene Londra. Beni zorlama. Wow. Ah. Ş, ş, wow. Lütfen hiç beni zorlama. Tekelden söyledim on bira. Bugün hayatımda Beşiktaş modeller diyor. Bende var, en sarışınlar bende var, en kalitelisi de bende var.
En sarışınlar bende var.
What?
What? Ah, en güzel kızlar bende var.
Ah, en güzel kızlar bende var, en sarışınlar bende var, en kalitelisi de bende var, bende var, bende var. Geldiler amca neredeler? Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Come to the home baby, bin Dolar, partiler ve de diskolar. Kız dedi bana hemen ver dolar. Dedim ona bende T L var. Araç var bende, turbo var. Senin eski manitanda Clio var. Aradım manitayı, açtı tele. Abisi açtı, kapadım tele. Label C beş baba delinin biri. Bebeğim sonra gelirim geri. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine koştum, takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Ben, ben, bende var en sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var. What?
Da oğlum.
Ah, yazdım her şeyi bestelere, sürdüm yok gerek yok ehliyete. Akar beatlere demderere, düşmanlar kaldı benim en geride. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Ver bakayım Akdo.
Ver bakayım aklı.
Ne? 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 Ne?
Ne ne ne?
Ver bakayım.
Çorba.
Vadada.
Hadi.
Napada dispada. Ver bakayım Akdo. Ver bakayım Akdo. Bende varsa bende var dedim. Sen soruyorsun kaç seferden. Bana bunu açıkla dedi. Çıktım şimdi Merve'lerden. Olur bir şey tek
Lan oğlum baba pro sen kendine neyine güveniyorsun lan? Sen neyine güveniyorsun? Bana onu bir söylesene. Sen neyine güveniyorsun da böyle diyorsun? Ha? Baba pro sen neyine güveniyorsun?